İnsan borçlanırken paranın değer kaybı olabilir düşüncesiyle sabit bir değer üzerinden borçlanabilir mi?
T L üzerinden borçlanabilir.
Mesela T L üzerinden borçlandı, T L üzerine devam eder. E peki zaman geçiyor, aylar, yılları buluyor. T L'de para kaybediyorsa, değer kaybediyorsa bunu ne yaparsınız? Herhangi bir şey endeksleyebilirsiniz. Yani endeksleyebilirsiniz. Fakat başlangıçtaki, bakın şunda sorun yok. Siz, örneğin siz ne, ne ödediniz? Diyelim ki dolar borçlandınız. Bu, o anda dolar değil de dolar değil de doların o günkü ödeme günkü e, kuru üzerinden T L ödeyebilirsiniz. Bunda sorun yok. Bunda sorun yok. Tersi de olabilirdi. Tersi de olabilirdi. Alt, ne diyeyim? E, ondan sonra siz ne yaptınız? E, altın borçlandınız da ne yapabilirsiniz? O anda altın yok. Onun karşılığı o günkü ondan sonra kur üzerinden altın ödeyebilir. Bunda sorun yok. Vadeyi uzatmanın karşılığında bir şeyi bu sefer artı bir şey isterseniz burada faizli işlem devreye giriyor.
Hmm.
Şu olabilir mi? Bakın İslam fakihlerinin bazıları buna ruhsat veriyor. Peki vade uzayacak, ciddi anlamda uzayacak. Bu uzayacak vade içerisinde de borç veren, daha doğrusu alacaklı kişi mağdur olacaksa bu sefer ne yapması lazım? Şart koşulmama şeyiyle borçlu kişi ne yapması lazım? Paranın değerini, paranın değerini o yıllar içerisindeki yani aldığı günkü paranın değeri itibariyle ödemesi yapması faizli bir işlem değildir. Ama bunu şart koşarsa, şart koşarsa onun için de ne yapmak lazım? Sabit bir şeye endekslemek lazım. Borç uzayıp mağduriyet yaşamaması için mesela ne diyelim T, T L'yi altına veya dövize veya bir, herhangi bir eşyaya endeksleyerek ne yapması? İşlem yürütmesi. Her ne kadar bazı fakirler tarafından şaibe görülse de bu iş, cevaz veren ne vardır?
Fakirler.
Fakirler vardır.
Bunu, bunu alacaklı kişi söylüyorsa, mesela kardeşim sen para kaybediyorsun, benim borcumu altına çevirelim dese, ödeyecek kişi.
İşte yani e, bunu bunu mutlaka meşru bir zeminde yürütmesi lazım. Aksi takdirde şaibeleri barındırıyor beraberinde.